Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen yeni güncellemeyi test edeceğiz. Şimdi direkt ben bu videoyu çektim diye direkt gidip bakmayın. Çünkü bu Nulls Brawl. Bakın Mortis'in şu kostümü çok iyi. Ondan sonra şimdi ben bunu kullanıyorum hala çünkü bu en iyisi. Colt'a bence. Şu geldi Colt'a. Balık Storm, Işık Meleği Colt. Ondan sonra başka Edgar'a geldi. Aa! Sonra Mortis'e geldi. Ha, Larry Lawrie'ye geldi. Nerede onlar? Larry Lawrie neredesiniz? Hadi lan. Bulamıyorum bildiğin. Bulamıyorum. Ha. Bu geldi. Bunu kullanıyorum. Bu. Bu kız kostümü. Bu. Aa, en iyisi buymuş ya. Bunu nedense döndüremiyoruz. Ondan sonra başka Eevee'ye gelmedi. Bu şey kostümü. Godzilla şeyinin. Otis'e geldi. Şeytan Otis. Tövbe estağfurullah. Max'e geldi. Max nerede? Ha. Bildiğin bayağı iyi kostüm. Ondan sonra başka Juju geldi.
Fierce and ready to pierce.
Direkt bir deneyelim. Zaten biliyorsunuz.
Heads up, yo next.
Burada menzil kısa. Burada menzili çok uzun. Burada menzili orta derece. Yavaşlatıyor. Bu ne lan?
Odin was gonna get you.
Woo, aksesuarı çok iyi. Ölüm atıyor.
Evet, güzel. Şimdi de Shade'i deneyelim. Uuu. Dur bir. Bu daha güzel. Kapağı keşke Shade'i ekleseler ha. Uuu. İsmimi Hayra yaptım bu arada. Hayır, sen hayal etsin, duvarların içinden geçmem lazım. Böyle geçebiliyor muyum Max'ten hızlı? Bakın. 1, 2, 3. Boom! Bu Alex Storm. Şu şekilde. Dur bir. Eğer full duvarın içinde kalırsam B dışarı. Bir de şey hayalet ya. Ultisini attığında bence ona vuramamaları lazım. Abi ultisiyle keşke buradan da geçse. Geçiyor mu? Yok. Keşke geçse ama. Aa, geçti. Neyse bu kadar değil. Mortis'le bir maça gireceğiz. Ve hesaplaşmada girdim yanlış. Onun herkes şey almış, Edgar almış, Piper almış.
Mayhem.
Piper'ın yakınına girmem lazım. Aa, bu pusma karakteri ya.
Bringer of bats. You feeble fiend.
Aa, şey var. Takım olduk. Hadi dönün bir. Evet. Lan!
Heal me.
Şehit ne yaptı? Aa, geldi. Şehit gelecek. İhanet. Lan sen ne yapıyorsun Mortis'i? Neyse şimdi bu beni alır. Alamaz ki. Aa! Çok gıcık. Hayır. Mortis demek nefes et. 15 kupa aldım. Piper'a ihanet et.
Bir sürü şey falan var. Ha bir de şeye geldi. Lily'ye. Lily'yi göstermeyi unuttum. Bir de Macy'ye geldi. Bir de şeye geldi. Lan hayır.
I shall answer.
Eksi 40 yedim.
Fear the darkness.
Şey Lily'ye geldi.
Is here.
Lily neredesin? Ha. Lily. Bir de Lou muydu? Lou'ydu galiba. Mr. P de olabilir. Yok. Mr. P ejder meyvesi mi? What the? Lou galiba. Lou neredesin? Lou neredesin? Ha. Şu geldi. Kaba Lou. Rafsa yardımcı şefi Rafs geldi galiba. Nature. Bu hala Nature.
Try to keep up.
Şimdi şey de deneyeceğiz. Şey dur be. Ha, okey. Bunu alalım. Arkadaşlar Supercell bu videoyu çektiğimde ve görürse bana içerik üreticisi simgesi verir mi? One Lan. Nerede olduğumu biliyor bu. Hadi zor oldu. Mortis. Aa kardeşim video attı. Ne alsam? Piper alacağım. Athena. Ve bunu alacağım. Bu. Uy.
I'm sugar and spice.
Her şey goodbye. Hayır ya. Ben neden kaç vuruyorum ki onu? Neyse, en azından yüksek kupalıymış.
I'm sugar and spice.
Juju alacağım lan. Juju alacağım. Neredesin Juju? Ha, gel buraya.
Bless your heart. I'll curse it. Step up or step out.
Lazımsın. Lazımsın Juju. Edgar var ya. Neyse çalıya girerim.
Heads up, yo neck.
Aa, bir tane daha Juju var. Gel buraya şehit. Şehit mate.
I said who put a curse on me?
Şehit oldum. Şehit oldum yani. Çalıda menzil bayağı oluyor. Bunda kısalıyor ya. Bu ne? Ölüm. Ölüm mü lan bu? Bu oğlum bir sürü cücü var.
That voodoo.
Ölüm cücü. Öleceksin. Hayır.
My baby, my go-go.
Ultisini atmış. Tamam, Juju da iyiydi.
Y'all about to get stitched up.
Ne alalım? Run and we alsam. We do do do. Mon mu alsam ya? Bunlar var bu arada. Aşı Mike'nin kostümü bence. Todix'i falan bunu kullanıyor çünkü. Sen gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Kaderim şiirimi yakalarsam. Ah. Ah, olmadı ya. Ah! Oğlum yapamıyorum. Yo.
Zamanlama. Arkadaşlar, toksiklik mi toksik olmamak mı? Arkadaşlar, şimdi düşünün, siz Edgar mıyısınız? Toksikliği bırakmak mı, dünyanın en yüksek kulesine çıkmak mı? Bence dünyanın en yüksek kulesine çıkarım daha iyi. Dislike. Ya Supercell görme. Görme ama ne olur içeri. Aa, doğru lan, bu Supercell'in şeyi. Oyunu. Ama ya Nus'unda yapımcısı banlıyorsa. Bu arada eğer dislike attığınızı görürse Supercell banlıyormuş. We ba Son günlerde Todixi. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. We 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 we. Aa, mıfıyor. Dingle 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 dingle. Dur bir üçlü jump yapacağım. Ah. Aa, mıfıyor. Dingle dingle dingle. 1, 2, 3. Ve üçlü jump. Ah. Ve üçlü jump. Ve üçlü jump. Tekrar yapmayı deneyeceğim. Olmadı ya. Ama olmadı. Ah, öl, geber.
Seni gidip fındık kıran, yılanın deliğinden çıkarırım. Ha, olmadı ya. Arkadaşlar. Oha lan, şeytana geçti bu. Tamam da. Video birazcık uzun olmuş. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.